Ben öldürdüm. Zübeyir emmim benim her şeyimdi. O kadar erkeğin yapamadığını ben yaptım. Bilal bir şey bilmesin baba. Ne zaman bir emrin olursa çağır beni. Koşa koşa gelirim. Babam, hakkını helal et.
De! De! De!
Zübeyir emmimin ölümü onu çok sarsmıştı. Birkaç kere Bilal babamı bize getirdi ama bir türlü avunamadı. Sonra dört sene arayla Bekir'le Kadir geldiler dünyaya. Babam o yılın kışında öldü. Bilal'in kazancıyla güç geçiniyorduk. Babamdan kalan toprakları hacizden kurtarınca elimiz bollaştı ama Bilal'im o iyi günlerin keyfini süremeden öldü. Hem analık hem babalık ettim oğullarıma. Bir şeyin eksikliğini göstermemek için çırpındım durdum. Oğullarım büyüdükçe geçim zorlaştı. Bu arada Bekir'le Senem evlendi. Sonra Almanya'ya gideceğim diye tutturdu Bekir. Seni de Senem'i de oraya aldıracağım, paşalar gibi yaşayacağız dedi. Ama gidiş o gidiş. Para biriktirmiş. Geldiğimde öyle bir geleceğim ki bütün memleket şaşacak der.
Bu mektubunda ne yazmış gelinim?
İyilik güzellik ana. Yakında geleceğim diyor. Ellerinizden öpüyor.
Hele hele kız.
Vallahi o kadar güzel ana.
Yalan yere yemin etme kız.
Geldiğinde beni alıp götürecekmiş Almanya'ya.
Bak hele.
Şey, birçok doktorla görüşmüş. Birkaç ay tedaviyle iyileşirmişim. Çocuğum olurmuş.
Tabii benim güzel gelinim, tabii olur. Üzülme sen.
Senin gibi melek bir ananın eline düşmeseydim halim nice olurdu. Kısır diye işitmediğim hakaret kalmazdı.
Gel hele, gel otur yanıma. Her şeyin tedavisi var bu zamanda. Tut ki gene çocuğun olmadı. Allah'ın takdiri bu. Kocanla gül gibi anlaştıktan sonra hiç dert değil yavrum. Ama göreceksin çocuğun olacak. <laughs> Adını da Zübeyir koyacağız. Emmimin adı.
İbrahim demek daha münasip olmaz mı ana?
Emmim bana babam kadar yakındı gelinim. Çok mert, çok Müslüman adamdı. Nah, böyle kapılardan sığmazdı. Aslan gibi yüreği vardı. Nur içinde yatsın.
Katilini asılı bulmuşlar, doğru mu ana? Acaba vicdan azabından mı astı kendini?
Herhalde öyledir kızım. Atı eğerledin mi?
Eğerledim ana.
Ben yukarı tarlaya gidiyorum. Toprak anlaşmazlığı için gelirlermiş. Gecikirsem Kadir'in yemeğini ateşe vurursun.
Tabii ana. Kazım Ağa'nın itleri ikisini yakalayacaklar diye çok korkuyorum ana.
Kasabaya mı gitti?
Benden duymuş olma ana.
Bana Bolu'ya gideceğim demişti. Demek gene o kız.
Gül'le buluşturacakmış Zarife kadın onu. Kahroluyor zavallı. Çok seviyor Gül'ü.
Beş dakikadan fazla kalma, baban ikimizi de öldürür.
Ne olur bir çare bul buna. İlişkimiz böyle devam edemez ki.
Korkma. Bekir abim yakında gelecek. Kuracağım işte de ortağım olacaksın diyor. Çok geniş, çok büyük bir atılım diyor.
Babam, babamı bilmez gibi konuşuyorsun. Hiç olmazsa annen, o konuşsa babamla olmaz mı?
Bu gece söylerim anama. Çok korkuyor. Bu ilişki böyle süremez diyor. Zarife kadın olmasa onu görmem imkansız. Geçen gün gene Gül'ü getirecekti. Baktım tek başına geliyor. Elini çabuk tut dedi. Kazım Ağa'yı Rüstemlerin Faik'le konuşurken işitmiş. Rüstem Ağa'nın oğlu için konuşurlarmış. Gül'ü ona verecek olurlarsa yaşayamam ben.
Hacer anama danışsan.
Biz Kazım Ağa'nın yanında ne oluruz ki? Anam ne yapsın? Bütün ümidim Bekir abimde. Abim gelince beni ortak edecek işe. O zaman göğsümüzü gere gere isteriz kızı.
Bak Kadir, ben senin yengenim. Ama kendi öz kardeşim gibi bilirim seni. Hacer anaya gelince kendi anamdan yakın bana. İstersen ben konuşayım ananla. Anan kadar sevilen sayılan kadın görmedim ben. Gitsin konuşsun.
Gider mi dersin?
<laughs> Gider.
Hayırlı haberdir inşallah güzel gelinim.
Hayır Allah'tan, güzellik senden ana. Kadir için konuşacaktım seninle.
Kazım Ağa'nın kızı için mi?
Deliler gibi seviyor kızı ana.
Ya kız?
Kadir der, başka bir şey demezmiş.
İki aile arasında kan var kızım.
Sevginin silemeyeceği kan var mı ana? Sen hep bize öyle demez misin?
Kızı istesek vermez o hain.
Sen istedikten sonra ana. Bir zamanlar sana aşıkmış, kara sevda çekmiş.
O zamanlar çok geride kaldı.
Kızı başkasına vermeyi tasarlarmış babası. Kadir'in bir çılgınlık yapmasından korkarım.